N T sesleri ve kendilikle ilgili söylediğim şeylerin içinde N T seslerinin oluşturduğu kelimelerin insan dünyasının dışında insan bilincinin bilip belirlediği, bulup biçimlendirdiği, insan tanımıyla tanımlanmış, insanın tanımlamasıyla tanımlanmış olan yapıların dışında gözümüzden kaçan ve ne olduklarını onlar olup bittikten sonra onların izi üzerinden sadece bildiğimiz yapılardan söz ederek başlatmıştık. Bu yapılar bu konuşmada da kavramsal çerçevenin bu başlığında da şey olarak anılacaklar. Bak, sadece bu yapılar değil, bu yapıların dışında insan tanımıyla tanımlanmamış olan, henüz bir adlandırmaya gelmemiş olan, bir biçim verilmemiş olan, bütün biçim verilmemiş olan ve kendiliğinden, kendi biçimiyle, kendi tavrıyla var olan şeylerin üst başlığıdır şey. İnsan düşünüşü, kavradığı ya da üzerine düşündüğü şeyi kendi tutarlılığında bulmak ister. Şeyin kendi içsel tutarlılığında değil, insana ait düşünüşün tutarlılığında. Düşünce istese de istemese de kendi karakterini düşündüğü şeye giydirir. Düşüncenin bir şeye ve bütün düşüncelerin de birbirine benzemesi bu nedenledir. Fakat şey, bütün bu düşünülen, bilinen, bilip biçimlendirilen şeylerin dışında ve bunlardan ayrı olarak durur. İnsan dünyasında var olmanın ilksel adıdır şey ki bu kelimeyi başka bir dilden gelmiş olmasının belirsizliğine, e, belirsizliği üzerine yüklemeye çalıştık. Yani nesne kelimesi, onunla ilgili birkaç başka farklı konuşma yapmayı planlıyorum. Nesne kelimesi daha nesnel ve somut bir şeyi söylemeye yakınken şey bir belirsizlik içinde var olup olmadığı henüz belli olmayan bir şey olarak bulunur. Yani günlük dilde adını hatırlayamadığımız şeyin yerine kullandığımız şey, birazcık düşünebilmek için zaman açmak için söylediğimiz şey, bütün bu şeyler tek bir şey. Bir insan dünyasının ve insan düşünüşünün, bilişinin dışına doğru açılan kapı gibi olan bir şeydir bu şey.
Nesne ise bütün insanın bilip biçimlendirdiği e, yapılardandır. Nesne insanın icadıdır ve insan dünyasında e, var edilendir. Oysa şey insan dünyasında var olmanın ilksel adıdır. Henüz e, başka bir adla anılacak kadar e, biçim kazanmamış olan bir ilksellikte bulunur. Bu yani insanın bilip belirlediği, tanımladığı ve biçim verdiği bütün bu dilsel ve dilsel olmayan, dilsel ve kavramsal bütün yapılar artık insanın elinden çıkmış olan yapılardır. Oysa şey henüz insanın elinin değemeyeceği kadar kendi halinde duran ve kendi duruşuyla duran, ona sadece e, tanımlayarak değil, tanımaya çalışarak yaklaşılabilen bir yerde durur. Yani bir biçimde konulmamış adların e, ilk adıdır. Konulmamış adların kendisidir. Henüz adı olmayan şeylerin e, ad, ad, adlıklarını kazanamadıkları için e, kazanmalarından önceki e, hallerinin tanımıdır. Fakat bu tanım bizim sonradan e, ona bindirdiğimiz ya da giydirdiğimiz bir şey değil. Onu bu tanımsızlığı üzerinden fark ettiğimiz ve şeyle irtibatını kurduğumuz için adına şey dediğimiz şey. Bu şey e, hatırlayamadığımız şeyin yerine geçebilen, hafızamızı ve hatıralarımızda olanları e, buraya getirebilmek için bu, bu biçim biçimsizlikten biçimliliğe dönüştüğü ara, aralıkta duran bir e, yapısal e, fark getirir. Yani e, henüz e, herhangi bir yerinden tutamadığımız fakat e, karanlıkta karanlığı yontarak biçim kazandırmaya başladığımız ya da karanlıkta tanımaya başladığımız o şeyin ilk adı şeydir. Ve bu şeylik henüz insan dünyasında, e, insan düşüncesinde ve e, insanın ortaya koyduğu, ortaya çıkarttığı, var ettiği, inşa ettiği şeylerin e, biçimliliğine gelememiş olmasının adıdır. O kadar kendisidir ki e, herhangi bir ismi kendi üzerine alamaz. Tanımaya başladıkça ona ad koyacak yerleri de bulmaya başlarız. Fakat artık adını koyduktan sonra o şey bu yalın şey olmaktan çıkar. Daha çok bize bize tanıdık gelen, bizim için tanınan başka bir şeye dönüşür. Fakat yine de şey gibidir. Çünkü biz onun biçimini kendimiz yontmadığımız ve ona varlık durumunu biz vermeye kalkmadığımız için o hala şeydir. Fakat artık şey belirsizliğinde ve şeyin kapalılığında değil, bir kapalı kendiliğinde değil, bir kavramsal olarak tanınabilen, kendisine bu şey ya da bir şey diyerek bir belirlenim katabileceğimiz nitelikte tanıdık yapılara dönüşür. Şey konusu bu bakımdan zor bir konudur. Fenomen, fenomenin kendisi, onu kendisi olarak e, bilmek zorluğu bütün bunların karşılığıdır. Başka bir dilden geliyor olmasının e, avantajı e, Türkçenin nesnelliğinde, dilin içinde dilin nesnesi olarak var olmuş kelimelerin dışında bir yerde durmasının durmasıyla e, böyle bir özelliği bulunur. Böyle bir özelliktedir. E, şey, bütün düşünme edimlerinin e, en çok zorlanacağı ve içinden çıkamayacak kadar e, her şey olabilen, her şeyin yerinde durabilen, her şeyin yerine geçebilen, ikame olabilen ve bütün bunları kendisi olarak, başka bir şeye dönüşmeden kendisi olarak var kılabilen bir yerde bulunmasının zorluğundandır.